Merhaba gençler. onuncu sınıfın son matematik yazılısı, yani ikinci dönemin ikinci matematik yazılısında neler bekleyelim? Onu konuşalım sizinle bugün. onuncu sınıfın son matematik yazılısı geometri ünitesi. Geometri ünitesinden neler gelecek? Sırasıyla neler işlediniz hatırlayalım. Önce çokgenler işlediniz. Çokgenlerin açıları ile ilgili bir soru beklemelisiniz. Özel çokgenler de olabilir. Düzgün beşgen, düzgün altıgen gibi. Ama genel olarak bana sorarsanız özel çokgenlerin açısı değil de sorulmasını beklediğimiz şey normal üç, e, çokgenin iç açıları ile ilgili bir soru olabilir. Daha sonra dörtgenleri işlediniz. Dörtgenlere geçtiğiniz zaman pek çok bağıntı verildi ama çoğunlukla alan sorusu çözdünüz. Ben olsam bir dörtgenin alan sorusunu beklerdim yine yazılıda. Sonra geldik özel dörtgenlere. Özel dörtgenlere geldiğinizde açıları, uzunlukları, alanları ile ilgili daha ayrıntılı sorular beklemelisiniz. Özellikle dikdörtgen, kare ve yamuk paralel kenar başlıklarından beklemelisiniz. Ama zaten bakın şöyle düşünelim. Sınavda bir tane yamuk, bir tane paralel kenar, bir tane eşkenar dörtgen, bir tane dörtgen, pardon deltoid, bir tane kare, bir tane dikdörtgen sorsalar zaten önünüze pek çok soru koyabilirler. Belki soruları karıştırarak da sorabilirler. Yani iç içe sorular da olabilir. Hem kare hem dikdörtgen bir arada olan sorular da olabilir. Daha sonra son üniteniz katı cisimler. Katı cisimler her yıl üniversite sınavında çıktığı için ve özellikle onuncu sınıfta işlediğiniz kısmı T Y T'de ve A Y T'de her ikisine de dahil olup prizmalar sorusu her yıl sorulduğu için çok önemlidir. Prizmalar soruları beklemelisiniz özellikle. Piramitlerden de soru bekleyebilirsiniz ama prizmalar kesinlikle sınavda sorulacaktır. Küp ve dikdörtgenler prizması başta olmak üzere prizmalar daha önemli. Piramitler de tabii ki olabilir ama prizmalar muhakkak sınavda beklemeniz gereken bir başlık. Zaten neredeyse bütün geometri sorularının bütün konularını söylemiş oldum. Ancak e, geometri böyle bütün başlıklardan soru beklemeniz gereken bir kısmı matematiğin ve hem T Y T'nin hem A Y T'nin konusu olması ve sınavda da karşınıza çıkacak e, basit sorular olması bağlamında aslında size çok da zorlamayacak bir sınav olacaktır diye düşünüyorum. Hepinize başarılar diliyorum.